Sizi duyuyorum gibi bu çocuk niye 3 aydır Minecraft Hardcore serisi paylaşmıyor? Hemen bunun bir açıklamasını size yapıyorum. Bir 20 videoluk serüven vardı aklımda YouTube için. Çünkü arkada TikTok'la uğraşıyoruz. TikTok'ta yayın yapıyoruz. TikTok içerik falan üretiyoruz. Derken hiçbir zamanım kalmadı. Bayağı bir TikTok'ta hızlı büyüdük. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü oraya çok emek sarf ettik. Çok zaman ayırdık. YouTube'a ayıracağımız zamanı oraya biraz daha ayırdık. Şimdi artık yeterince TikTok'ta yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Ve biraz YouTube'a geri dönmeyi planladım. Artık YouTube'da uzun süre serilerimiz olacak. Maalesef ki maalesef o hardcore serimiz 3 ay önce map'i yanlışlıkla oyundan sildim. O map kayboldu. O yüzden bir değişiklik yapıyoruz bu seride. Modlu hardcore yapıyoruz gençler. Essential modunu ekleyeceğim. Bilmeyenleriniz varsa TikTok sayfama gidip videoma bakabilir. O modla oynayacağız. Sadece bir mod oyunu güzel şekilde değiştirecek. Güzel şeyler ekleyecek, o kadar. Şimdi oynaya tıklayalım. Yeni dünya oluştur. Yeni seri. Ya da yeni seri koymayalım, biliyor musunuz? Benim aklıma geldi. Bence burayı klavyem Türkçe değil. Unutulmuş sırlar. Aynen. Unutulmuş sırlar gençler. Bu serimizin ismi Unutulmuş Sırlar. Hardcore'dur. Zorlu. Ölürseniz yeniden doğamazsınız. İyi şanslar. Buna ihtiyacınız olacak. Ya bizim gibi baba pirolara ihtiyacı olmaz böyle şeyler için. O yüzden bunu basıyoruz. Kaynak paketlerden girip gençler buradan Essential'ımızı ekliyoruz. Etkinleştiriyoruz. Davranış paketlerinden geldi. Eklediğim mod başarımı etkilemiyor. O zaman Dreams dünyamızı oluşturuyoruz. Bismillah diyelim. Güzel bir seri olsun. Uzun bir seri olsun. Bismillah. Öncelikle bunun ayarlarına bakalım. Ayarlarımız zaten hepsi var. Güzel. Tamam. Şimdi bu modun neler yaptığını görürsünüz. Birazdan oynayacağız. Bu modun neler yaptığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi başarımı etkilemiyor. Efsane bir şey değil mi? Şimdi bu hardcore olduğunu unutmayalım. Her şey zor olacak. O yüzden ben hızlı bir gelişmem lazım direkt. Bizim bir tane Minecraft serimiz var. TikTok yayınlarımızda oynuyoruz. Orada biz zorda geliştik. Zorda geliştik. Builder olduğumuz için huzurluya çektik oyunu. Huzurluya da biraz alıştık galiba. Bakalım hardcore nasıl bizi etkileyecek. Önce hemen kıralım. Gençler bu mod 3'e 3 moddur gençler. Her şeyi böyle 3'e 3 kırıyor. Ağaçları tekte kırıyor. Ondan sonra chunk açma modu var. Checkpoint modu var böyle. Öldüğünüz zaman koordinat direkt geliyor oyuna. Oraya gidiyorsunuz. Öldüğünüz yeri bulabilirsiniz. Ama burası hardcore olduğu için eğer ölürsek Allah'a emanetiz. Eğer ölürsek bu sırlar dünyasında ya bu unutulmuş sırlar dünyasında ismi neydi lan? Unutulmuş sırlar diyarı mıydı? Durdurmaya çalıştım, baktım da. Neyse ne işte. Biz de sırlara karışırız ortalığa. Ne boş yaptım ya. Öncelikle bir tahta kazma. Ondan sonra şuradan bir sopa. Tahta kürek. Moda giriyoruz gençler. Ayarlara gidelim. Açtım. Açtım. Tamam. Bunu da mı açmadım? Ayarlar.
Stonebreaker. Allah'ım ya. Tamam. Açtık. Bu direkt zaten hızlı kırılır. Oha. Kırıldı. Alet erzavat için yeter 60 tane. Gençler abartı modu eklemedim bence. Bu abartı mod değil. Evet gençler, ben çapa yapıyorum. Evet, çapa yapıyorum ben. Düzenimiz böyle. Bunları direkt çöpe. Bu gitsin. Allah'a emanet bu. Bu da gitsin. Bu kitabımız yanınızda kalsın. Modun ayarını yapıyoruz. Çok güzel. Elma. Tamam. Meşe fidanlı neden olmasın? Biraz alalım. Arkada gördüğüm bal kabağını alayım. Bal kabak lazım oldu lan Creeper. Gençler geçen seride hatırlıyor musunuz? Azdan Creeper'a ölüyorduk ilk başlarda. İşte bize bir pusu kurmasın da dur. Kenardan kontrol ediyorum. Ben bir hardcore'a başladığımda bir triplere giriyorum ya. Ben de anlamıyorum ya. Allah Allah. Hah, şimdi. Ya biz ne yapıyoruz ki? Önce bize yün lazım. Kafam allak bullak oluyor hardcore'da. Şimdi gençler ana hedeflerimizi söylüyorum. Bir başlangıç evi yapıp demir set çekip her şeyi yerine oturtup bu bölümü bitireceğiz. Pişmiş domuz eti yani mecbur yiyeceğiz, yapacak bir şey yok. Tavuk. Bundan güzel bir KFC yaparız. Biyoma iyi ya da kötü demeyeceğim. Sanki iyi bir his var içimde. İyi bir his var. Umarım güzel seri olur bu. Bakalım kaç tane yünümüz oldu? 2. Bir tane de bulalım. 3 olsun. Ondan sonra yatağımızı yapalım. Çünkü yatak... Ha tamam, sonunda sonunda gel buraya. Anında yatak çekiyoruz. Tamamdır. Yatağımız tamam. Şu elmamızı bir gömelim. Et kasalım biraz. Bir tane ayarların oynanan gün sayısı niye açık değil? Koordinatlar oynanan günleri göster. Ayda bal kabağı çok da lazım değil ama onun yapısını falan yaparız, build'unu. Çok iyi, burası full su. Başlangıç değil böyle mi olur yani kardeş? Şimdi ormanlardan, dağlardan, taşlardan gideceğiz. Güzel bir ev için bir yer yapacağız. Aynen, Türkçe de gitti. Türkçe de gitti. <laughs> Güzel bir yer bulalım ki başlangıç evimizi yapabilelim. Gençler bu arada Minecraft'ta etkinlik vardı. Bedrock'ta. Minecraft film etkinliği. Onu kaç kişi yaptı aranızda? Yani oradaki pelerini umarım almışsınızdır dostlar. Çünkü oradaki pelerin yani çok nadir bir şey. Çünkü Minecraft film etkinliğine geldiği için filme özel. Yani bir daha da o pelerin bir daha gelmeyecek. O yüzden umarım onu almışsınızdır. Almamak gibi hata yapmamışsınız. Eğer hata da yapmışsanız geçmiş olsun diye. Ona lan güzel bir yere benziyor orası. Bir saniye bir bakalım şöyle. Şeker kamışı önemli. Büyü müyü işlerine girmemiz lazım. Şuradan büyük ihtimalle kömür çıkar. Yani orada kömür çıkmazsa ben bu oyunu siliyorum. Harbi diyorum. Oha! Oğlum mızrağını düşürmeye çalış. Kaç lan? Oğlum mızrağı düşürmeye çalıştım. Terbiyesinin yaptığı şeye bak. Oğlum yemin ederim sizden intikamımı alacağım. Ben güçleneyim. Ben güçleneyim, sizden intikamımı alacağım. Allah kahretsin ya. Çiğ koyun eti yemek zorunda kalıyorsun. Gömçür gömçür bunu da biz bir oradan kömür çıkması lazım. Bak oyunu sileceğim dedim. Aha tamam. Oh be. Gençler eski seriden hatırlıyor musunuz? Bunun annesini babasını katletmiştik. Yalnız kalmıştı. Neyse ya. Seni bağışlıyorum bu sefer. Tamamdır. Bu et ya sen bilerek yanıma geliyorsun. Senin etini de pişireceğim. Neyse biz burada bir zıbaralım.
Ben de böyle rahat rahat konuşuyorum. Bak kömür bize lazım yani şimdi. Benim hep böyle bir hatam oluyor, kömür şey yapmıyorum. Neyse bir parkur. Oğlum yüzmeyi bilmiyorum. Aha köy. Aha vallahi köy. O yüzden şuraya bir parkur yapalım. Gençler tabii ki doğayı kirletmiyoruz. Onları sonra kıracağım. Burada kaçak işçi çalıştırılıyor mu? Bir kontrol edelim. Çalıştırılmıyorsa biz bir ticaretini direkt başlatacağız. Altın, ha, tamam. Oradaki biraz malzemeyi dızlayalım gençler yani biliyorsunuz. Nerede beleş oraya yerleş. Hemen o eşyaları almam lazım. Yavaş yavaş yap. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Vallahi bu patatesleri gömçürürüz. Ya da yeni güzel bir köy bulup oradan ticarete gireriz. Ya bu otomatik, Allah kahretmesin, otomatik geri içine koyuyor. Ben de diyorum ne oluyor bu? Niye böyle oluyor? Kafayı yiyecektim. Güzel bir özellik. Kırdığımızı geri patatesleri alalım şuradan. Ha, orada da patates var. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Çok güzel. Zıplamayı deneyecektim de olmadı. Öncelikle bize biraz biliyorsunuz demir yapacağız da demir işi yapalım. Selamun aleyküm dost. 1, 2, 3. Gelsene. <laughs> Ne oldu, gelemiyorsun değil mi? Ha? Allah'ım yarabbim, gelsene oğlum. Hop. Ya hak. Güzel. Duyduğuma göre burada birkaç malzeme varmış. Hadi ikile şuradan. Hadi. Neyse en azından iyilik yapıyoruz. Yani en azından iyilik yapıyoruz. Yani takdire şayan bir davranış bunlar. Siz de beni örnek alırsanız çok mutlu olurum. Ya aranızda bunu kullanan var mı? Ben bunu kullanmıyorum ya. Ya dürbün yaparım, en azından dürbün için kullanırım bunu, o kadar. Dediğim gibi doğayı kirletmeyin. Video dışı oraya kıracağım. Mod çalışıyor mu acaba? Evet. Ha. Mod otistik misin kardeşim? Şimdi bunu da bir deneyelim. Ne oluyor lan? Ya biraz da fidan alsak çok mutlu olurum kardeşim. Lan bende biraz otistiklik var ya. Orada bir maden şeyi vardı. Ağacı. Gidip onun altına kazacağız. Güzel bir madene düşeceğiz mefta olmazsak. Ondan sonra malzemeleri cukkalayıp ben diyorum. Kendimi biraz övdüm de aklımda o yüzden ya. Ben kendimi övdüm. Lan değilmiş ya. Değilmiş. Kendimi boş boşuna övdüm ya. Vallahi billahi. Neyse orada bir düzlük alan görüyorum sanki. Şu tarafta bir platformsu gibi bir şey. Beğendim bak. Bak vallahi beğendim. Ben niye biraz dikkatli oynamıyorum? Yani bu hardcore. Yani normal oyun değil. Ben niye böyle yapıyorsam? Neyse.
Hoppa. Ya burası ne ya böyle? Şansıma bak ya. İşte şu tarafa bir gidelim. Ya çünkü çok bu serinin bayağı bir uzun sürmesini istiyorum. Aşırı derecede. Burası düzlük gibi, hadi inşallah. Şu tarafa bir gide bakalım. Ya orası çok bir söz veriyor orası. Çok güzel gözüküyor. Bir de videoyu çekmiyormuş. <laughs> Var ya. Gel kafayı yeme. Aha düz mü la burası? Maden girişi mi yoksa? Yes. Maden girişi. Şuraya bir çıkayım, şuraya bir bakacağım. Yani şurayı bir kaldırsak güzel olur gibi. Neyse. İskelet sesi duyuyorum. İskelet falan mı var yakın acaba? Biz o zaman başlayalım gençler madene. Dikkatli adımlarla. Dikkatli adımlarla. Ulan. Ya gençler insan bir söyler ya vallahi. Kalkanı yap diye. İlk fight'ımız. Oğlum ben PvP'ciymiş. Hayırdır? Gençler sakin oluyorsunuz. Sakin sakin sakin. Seninle mi uğraşacağım? Patla kanka patla. Hop Allah'ın enayileri. Hemen şuraya ışıklandır. Demir vardır inşallah. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Paydos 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 paydos. Güzel malzemelerle çıktık bakalım. Evet 40 40 40. Bize yakın, bize yakın. Demir var mı burada? Oha bu çok iyi. Dur önce bir uyuyayım, gündüz olsun onları çekeyim, bunları yansın. Ne oldu lan, çıkamıyor musunuz mu? Yine R yiyoruz. Yine R yiyoruz ya. Oraya ev yapmayacağım ben, vazgeçtim. Ya aklıma bir dizi geldi. Vikings. Adam böyle dağa çıkıyordu. Kar oluyordu. Full kar. Bilmem kaç eksi derece. Orada tek başına duruyordu manyak. Aha yerleşeceğimiz yeri bulduk. Tamam burası. Şimdi. Güzel bir şekilde demirlerimizi pişirelim. Neyse bunlar pişe koysun gençler. Bunlar pişsin. Biz de bu alanı düzeltelim. Hemen bir müzik gelsin. Gençler alanı düzledik. Şimdi ben biraz malzeme toplamaya çıktım. O dediğimiz alanı size göstereceğim sonra. Önce biraz malzeme toplayalım. İşte böyle ikili evimsi gibi bir şey yapacağım. Böyle hem cadı evine benzeyecek hem cadı evi değil. Böyle güzel bir şey yapacağım. Onun için bayağı bir malzeme lazım. Aşırı derece. Ama biliyorsunuz bu modla malzeme kasmak çok kolay. Önce biraz malzeme kasalım. Ben biraz size göstereyim klipleri kastığım zaman. Ondan sonra keseriz. Ev yapımına geçeriz. Gençler evi şöyle bir şekil çıkardım ev için. Ev için şöyle bir şekil çıkar. Lan uyuyalım. Creeper'ları bir kesek. Hemen şu creeper'ı kesem ne olur ne olmaz. 1, 2, 3, 4.
Gençler evi böyle yaptık ama daha bitmedi zaten. Biraz taş almam lazım. Buranın içerisine taş dolduracağım da. İşte bence biraz güzel taş lazım da. Fazla mı büyük yapıyoruz acaba? Bence başlangıç olarak iyi ya. Biraz taş toplayayım da. Diorit taşı falan da lazım bana. Biraz şu beyazdan toplayalım. Azdan öleceğiz. Ölüyoruz. Azdan ölecektik. Allah kahretsin. Of. Neyse çıkalım buradan. Dalgınlığıma geldi. Allah kahretsin ya. Bu bir tribe girdim. Of neyse. Gençler benim için editlemesi daha kolay olması için buraya iki tane blok koyacağım. Ondan sonra bütün her yere otomatik dolduracağım. Şu anlık başlangıç ev olduğu için belki kötü olabilir. Bakacağız. Belki daha iyi olabilir. Sanki güzel bir şablon çıkardım gibi ya. Ne diyorsunuz? Sayarak yapamıyorum. Ben build yaptığım zaman saydığım zaman build oluyor. Saymadığım zaman build olmuyor. Mecbur bunları koymam gerekiyor. Neyse şu yemeğimizi yiyelim. Evimizi tamamlamaya devam edelim. Gençler kusura bakmayın. Videoyu kesiyorum. Editlemesi benim için daha kolay oluyor. Kusura bakmayın. Gençler ev sonunda bitti. Sadece camları kaldı. Camları birlikte yapalım diyorum. Videoyu çünkü durduruyorum build yaparken. Gerekli olan yerlere ekliyorum. Şimdi biraz cam ekleyelim. Onun için biraz kum toplayak. Ya 41 tane kum yeter diye düşünüyorum. Gençler unutmayın bu başlangıç evi tabii ki böyle kötü gözükecek. Elimden geldiği kadar iyi yapmaya çalıştım. Şu anlık doğru demir de pişirmiştik. Demir sete geçeceğiz diye. 19 da burada. Pantolon bir de demir bot. Full demiri de çektik. Şimdi kumun pişmesini bekleyelim. Gençler burayı farklı yaptım. Bir deneyeyim dedim arkası nasıl gözükür diye. Şu kenarı da böyle yaptım. Şurayı da beyaz yaptım. Nasıl olsa bu başlangıç evi gördüğünüz gibi. Buraya şey koyacağım. Fıçılar koyacağım. Daha güzel gözükür. Aslında bir şey olmaz bunların hepsini kırsak bakayım. Aynen ekstra blok bunlar. Neyse camımız pişsin. Bayağı yorgunum. <laughs> Bayağı yoruldum. 8 tane. Cam levha yapalım. Ya. Tahtadan balta, aynen tahtadan. Bir taş balta yapalım. Tamam onu da soyduk orasını. O taraf kötü gözüküyor. Orayı halledelim. Orayı halledelim. Orası kötü gözüküyor. Bu yeter mi ki oraya acaba? Bunu niye full beyaz yaptım hiç memnun değilim bu evden var ya. 1, 2, 3. Vallahi bir taneden gitti işte. Eğer builder'sanız crafting table yukarıda kalır. Şuraya da küçük bir lamba ekleyeyim. Odur arkadaki cam. Oraya bilerek cam yaptık arkayı görmek için.
Gerçi build yaparken azdan ölüyordum. Habire bir build yaparken çatıdan çatıya zıplıyorum. Yere düşüyorum, azdan mefta oluyorduk valla. Kıl payı. Neyse ben buranın içerisinde bir şeyler yapmaya çalışayım. Güzelleştirmeye çalışayım. Ondan sonra videoyu bitiririz. Gençler evin son hali böyle. İçine bakalım hem de. İçi de şu şekilde. Bir de demir set de çektik. Tüm görevleri yaptık. Demir set ve başlangıç evi. Biliyorum bu ev biraz kötü oldu. Bu en iyi yaptığım evlerden bir tanesi değil. Ama yapacak bir şey yok. Ben Ayhan. Namı değer Sleechify. İkinci bölümden görüşürüz. Bye.